İstirahat edecek. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Şey olmuş mu doktor?
Evet, maalesef.
Hanımefendi siz bugün biraz istirahat edin. Yarın karakola uğrayıp ifade verirsiniz, tamam?
Necat ne olur sarıl bana.
Şey diyecektim Esma. Benim ailem birazcık tutucudur. Yani bu haber gazetelerde falan yayınlanırsa ben insanların suratına nasıl bakarım? Burada bitmiştir. Hoşça kal.
Ünzile insan dölü, on kardeş eşi ölü. Büyüdükçe
Benim masama ne oldu?
Patron kaldırttı.
Niye?
Oturacak kimse olmayacağı için boşuna kalabalık yapmasın dedi.
Ama ben varım.
Artık yoksun. Patron şirketimizin itibarını korumak için onu burada çalıştıramayız dedi.
Söğüdüm ağlar gider olur hatun kişi.
Kız, kız geç içeri, geç. Bunun gibiler yüzünden ahlakın bozulacak senin de. Allah'ın cızırtısı seni.
Tövbe tövbe. Hiç utanma arlanma kalmadı. İnsan içine çıkmaya da utanmıyorlar.
Buyurun Muharrem Bey.
Kusura bakma. Bu haberi herkes okudu. Artık burada oturamazsın.
Ama benim ne suçum var ki?
Vallahi ben anlamam. Git başka ev bul kendine.
Ama buna hakkınız yok.
Hadi hadi. Acele et de bir an evvel boşaltıver evi.
Açık duruşmaya başlandı. Peki ama davacı nerede Mübaşir Bey?
Davacı benim efendim.
Sen mi? Ama burada bir kadın görünüyor.
Evet sayın hakim. Hala ruhum kadın. Ama bu ülkede cismin kadın olmamalı. Bunu biraz geç öğrendim ama sonunda öğrendim. Eğer bu ülkede kadınsanız bütün cezalar size kesiliyor. Siz şimdi bu adama ne kadar ceza vereceksiniz sayın hakim? En fazla bir yıl. Yani infaz falan derken 3 ay. Toplum bana müebbet hapis vermiş sayın hakim.
Gereği düşünüldü. Epey düşünüldü. Toplumları oluşturan, bireyleri büyütüp yetiştirenlerin kadın olduğuna karar verildi. Kadınları insan yerine koymayanların toplumun temeline dinamit koyduklarına karar verildi. Temelsiz bir toplum, yarınsız bir ülke demektir. Dava bitmiştir.
Almış kaçırmışlar seni, çökertmişler ıssıza. Almış kaçırmışlar seni, çökertmişler ıssıza. Namus belasına kardeş, kıydığımız can bizim. Namus belasına kardeş, kıydığımız can bizim.